Yani
En azından ileride rahat rahat evlenirsin.
bir AVM'de çalışıyorum. Çalışıyordum.
Esra satış uzmanı.
Evet, doğal, organik şeyinde çalışıyorum. Yani yemek olayında çalışıyorum.
Senin gözün çıkmasın. Diyor ki ben öyle güzel satış yaparım ki gerekirse size kahve ısmarlarım, falınıza bile bakarım ama her şekilde size o ürünü satarım demek istiyor.
Evet. Evet. Ama bizim, ya önceden ben kozmetikteydim. Sonra ayrıldım işte nişanlanıp. Param alıp ayrıldım. Ondan sonra orada çok iyiydi.
Kız evlenmeden nasıl ayırdılar normalde nikah cüzdan olmadan?
Nişanlandım o zaman ben.
Nişanda da ayırıyorlar mı işte?
Hı hı. Nişanlandı. Evet, nişanlanınca çıktım işte. Evleneceğim diye. Tazminatımı aldım, çıktım. Sonra evlendim, olmadı. Her şeyin hayırlısı Kadir.
Aynen aynen, o senin 30 değil 28.
Sen 30 yaşında evleneceksin ya. Tamam işte.
O 2 seneye çocuğu sığdıracağım ben.
Peki evlenip ayrılmış bir insan olarak Kadir'e ne öneriyorsunuz evlilik konusunda Esra Hanım?
Ne öneriyorum biliyor musun? Çık. Uzun vadeli çık, tanı. Yemin ederim.
He.
Benim bir annemin arkadaşı vardı.
Evet.
Kız gidiyordu mesela buluşmaya. Annesi eğer ki bu çay koyu olmuş dediğinde beğenmiyordu. Bu çay tam kıvamında olmuş dediğinde çocuğu beğeniyordu.
Ha, annesi öyle tarif ediyor.
Anladın? Şifreliyorlardı aynen. Şifreliyorlardı.
Keşke seninkini de bir gösterseydin ona.
Yalnız senin anneni birazcık tanıdıysam sen kimi götürsen beğenmez Kadir. Kesin bu çay paşa çayı gibi olmuş der.
Annem diyor ki ben çay sevmem, bana kahve yapsın.
Der valla.
Biz hafta sonu gene birbirimize girdik.
Aa, ne oldu yine?
Bir tane çeyiz sitesi bana şey göndermek istemiş. Şu hani bizden şimdi kıza bohça gidecek ya. Yeni çıkan bohça kutuları, böyle bohçayı içine koyup kapatıyorsun.
Puflu mu?
Puflu. Aynen. <laughs> Ondan sonracıma ben de anneme dedim ki bak dedim bu güzel dedim, bu griyi beğendim dedim. Annem dedi ki ya dedi kız bunları beğenmezse dedi. Dedim ki ben beğendim dedim, niye beğenmesin, evimize uyar. Kız diyor kendi evine kendi karar verir diyor. Sen niye karışıyorsun? Dedim ki o evde ben yaşamayacağım mı dedim. Sen dedin ben onu ikna ederim. Sen beğendin mi beğenmedin. O hala inat ediyor ki ya kız bunu beğenmezse. Bana olur demiyor, kızı savunuyor bana. Bir saat kavga diyor ki o kız diyor seni 2 günde bırakır. O kız diyor senin her dediğine heder mi bilmem ne. Dedim ki sen böyle yaparsan kızın yanında zaten hedemez. Sen dedim az o dilini tut.
Kadir artık kabul etmen lazım. Annem belli ki sana güvenmiyor.
Güvenmeyi geç, annem benim herkesle anlaşamayacağımı düşünüyor.
Kendime güveniyorum. O yüzden keşke ilk gördüğümde keşke bu ev bana çıksaydı dedim içimden.
Maşallah ya. Yani felek benim yüzüme şöyle gülmedi, inanır mısınız?
Pes Kadir, sen de az nankör değilsin valla. Daha ne istiyorsun şu hayatta?
Fox'a sunucu oldun, daha ne istiyorsun Allah'tan belanı.
Daha buna güzel yağ sökücüyle ovulacak ancak kabası gitti.
Yalnız bu granit parlamadı. İçine mi çekmiş kiri?
Ya bu mermer artık şey içine çekmiş kir. Bir de granit ya, bir süre sonra ıslaklığı emiyor, kuruması lazım. Daha bir şey değil mi? Daha ovulmadı bu. Yani kabasını attım, pisliğini attım. Şu lavaboya metal göründü, metal.
Hakikaten de ortaya çıktı.
Metal kimyasına kavuştu. Tabi bunları şimdi şu teli koyuyorum.
Hadi şimdi bir de dolabı kontrol edelim.
Tıt tıt tereret tır. Aa bak bu dolap güzel oldu. Ama daha camları yıkanacak tabii onların.
Onları ben yapacağım şimdi hepsini.
Yalnız 25 dakikanız da geçti.
5 dakika geçti. Hemen şu çöpleri atalım Esra. Sen orayı hallet.
Tamam.
Ben şunları dışarı çıkartıyorum. Tıt tıt tereret tere.
25 dakika geçti ama.
Sen ver müzik altını.
Veriyorum.
Tıt tereret tereret rıt tereret tere. Bir şey diyeceğim. Bunlar nasıl çıkacak ya? Hepsi kurumuş.
Neler?
Bardaklar, tencereler.
Bu tabak çanak elde yıkanırsa temizlenmez Kadir.
Vallahi ki onların pek çıkacağını sanmıyorum. Aklıma bir şey geliyor ama.
Ne geliyor?
Hadi bir bulaşık makinesi patlat buraya.
Yok artık.
Vallahi billahi.
Kadir, biz beyaz eşyacı mıyız?
E ne olacak sanki? Allah'ımıza şükür durumumuz iyi. Bir tane versen.
Gören de kapının arkasına yeni makine getirmişiz de şov yapıyoruz zannedecek.
Tövbe estağfurullah. Neyin şovu olacak ya? Getiriyoruz ki söylüyoruz.
Ben şimdi oraya gidermişim, bir de bakarmışım antrede bir bulaşık makinesi duruyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Senden ben her şeyi beklerim.
Hadi yürü.
Kız gel gel. Allah razı olsun. Şu an amca için değil kendim için daha çok sevindim. Çünkü o bardaklar kurumuş, tencere.
Ne oldu kadın, ne var orada? Ay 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 ay.
Gel kız, çeyizime bulaşık makinesi aldım gel.
Ay ay ay. Ay.
Evet. Kızların çeyizinin olmazsa olmazı tabii ki de bulaşık makinesi.
Allah.
Vallahi Allah razı olsun. O et tenceresini at bir 70'te yıkayalım.
Bırak şimdi et tenceresini de anlat Kadir. Neden getiriyoruz biz bulaşık makinesini bu evlere?
Bulaşık makinesini vermemizin tabii ki ilk amacı ev sahibine yardımcı olmamız. O ayrı bir şey. İkinci amacımız ise su israfını engellemek. Biliyorsunuz Türkiye olarak kuraklığa doğru gidiyoruz. Rabbim göstermesin. Elde yıkadığımız bulaşıkta 100 litre su gidiyor. Düşünün. 100 litre su her bulaşıkta. Ki bir de bazımız önce bir ovalıyor, peşine duruluyor, peşine bir daha ovalıyor. Güzelce diziyorsunuz. Bir de titiz kadınların bir meşhur lafı var. Bulaşık makinesi beni tatmin etmiyor. Neden tatmin etmiyor? Sen elini 70 derecelik suya sokabiliyor musun? Hayır. Bu makine 70 dereceye kadar yıkıyor. Yani o bardak 70 derecede gayet bir güzel dezenfekte oluyor. En başta bunu düşünün.